İşte detaylar.
Taksitlendirme çok avantajlı olacak.
Araba almak için yeterli nakit parası olmayanlara iyi haber geldi. Aracın değerine göre 60 aya kadar vadelendirme yapılabilecek.
Araba almak daha kolaylaştı. Artık hayalde kalmayacak. Hayallerimizi gerçekleştirebileceğiz.
Hem sıfır hem de ikinci el araçlar uygulama kapsamında. 120 bin lira ve altında olan taşıt satışlarında 60 ay, 120 bin ila 300 bin liralık satışlarda 48 ay, 300 bin ila 750 bin liralık satışlarda 36 ay, 750 bin liranın üzerinde olan satışlarda 24 ay taksitlendirme yapılacak.
Araba alma hayali kuranların hayalleri artık daha kuvvetli. Arabalarını değiştirmek isteyenlerse daha heyecanlı. Zira taksit sistemi vatandaşlarımızın elini güçlendiriyor. Bir örnek verelim, işte karşıda bir araç. Fiyatı 313.500 lira. Yeni sistemle birlikte 300 bin lirayla 750 bin lira arasındaki araçlara tam 36 ay, yani 3 yıl taksit imkanı geldi. Yani bu aracı 3 yıl taksitle alabileceksiniz.
120 bin liraya kadar olan arabalarda örneğin 60 ay, yani 5 yıllık bir vade var. Bu da ödeme rakamlarının daha az olacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla insanlar daha kolay araba alabilecekler. Piyasaya canlılık getireceği konusuna inancım var.
Bu uygulamayla araç satışlarında artış bekleniyor.
Müşteriler aramaya başladı mı bu yeni durumdan sonra?
Evet, aramaya başladılar.
Ne diyorlar efendim?
Soruyorlar işte araç fiyatları ne oldu, krediler ne oldu, faizler ne durumda diye bize yine bir taksit hesaplatmaları yapıyorlar.